Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri ile devam eden F on altı görüşmelerine ilişkin net mesajlar verdi. Erdoğan, temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin, dedi ve başka ülkelerle görüşebileceği sinyalini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, F on altı görüşmelerine ilişkin, Amerika Birleşik Devletleri bizi farklı yollara sevk etmesin, dedi. Cumhurbaşkanı, Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütüyle tatbikatına da tepki gösterdi, bu konuyu Biden'la görüşeceğini söyledi. Erdoğan, Çavuşoğlu ile Amerika Birleşik Devletleri'li Cumhuriyetçi bir yetkilinin Bulgaristan'da yaptığı görüşmenin içeriğini de anlattı, mühimmat ve eğitim noktasında ciddi destek veriyorlar. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Sayın Başkan'la görüşme fırsatı bulursak, bu konuyu kendileriyle görüşeceğim. Madrid'de Sayın Biden'la yaptığımız görüşmede elinden gelen her türlü desteği vereceğini söyledi. F on altılar konusunda olumlu yaklaşımda bulundu. Cumhuriyetçiler destek vermiyor gibi de bir imada bulundu. Sonra Dışişleri Bakanım ile Cumhuriyetçilerden yetkili bir zatla Bulgaristan'da görüşme yapıldı. Cumhuriyetçilerin bu konuda desteğini istediklerini kendilerine ifade ettiler. Onlar da Cumhuriyetçiler olarak gerekli olan desteği verebileceklerini söylediler. Temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin. Dünyada savaş uçaklarını satan ülke sadece Amerika değil. İngiltere, Fransa, Rusya satıyor. Her yerden almak mümkün. Bunun için de bize sinyal çakanlar var.